Merhaba çocuklar. Bugün Public Buildings ünitemizde geçen to infinitive, yani amaç bildirirken bizim kullandığımız bir yapı vardı. Geçen hafta e, videomuzda bundan bahsetmiştik. Yine bu hafta to infinitive yapısı ile ilgili örnek yapacağız. Kitabınızda da bu e, alıştırma mevcut. E, kitabınızdan da takip edebilirsiniz. Match the sentence half. E, cümleleri tamamlayacağız. Yarısı verilen cümleleri birleştireceğiz, eşleştireceğiz. Şimdi bakalım ilk cümlemize. I called the fire station immediately. Ee, hemen diyor, neyi aradım? Ee, fire station, itfaiyeyi aradım. Baktığımızda to save the people's life. İnsanların hayatını kurtarmak için hemen itfaiyeyi aradım. Burada gördüğünüz gibi to save, yani geçen hafta bahsettiğimiz amaç neden bildirirken kullandığımız to infinitive yapısı var. To'dan sonra fiil yalın halde yazılarak amaç neden bildiriyoruz. Ee, ikinci cümlemize bakalım. We shall go to a florist. Çiçekçiye gitmeliyiz. Ne için? To make a nice surprise for her. Ona hoş bir sürpriz yapmak için çiçekçiye gitmeliyiz. Yine burada to make a nice surprise yapısı infinitive yapımız. Üçüncü örneğimize bakalım. The students will go to an amusement park. Öğrenciler e, eğlence parkına, yani Luna Park'a gidecekler. To have fun after a tiring week. Yani yorucu bir haftadan sonra eğlenmek için. Amaç yine bildiriyor burada. Ee, eğlenmek için Luna Park'a gidecekler diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Ted is planning to visit a museum tomorrow. Yarın Ted bir müzeyi ziyaret etmeyi planlıyor. To get information about ancient cultures. Yani eski kültürler hakkında bilgi edinmek için e, yarın bir müzeyi ziyaret etmeyi planlıyor. Dolayısıyla to get information, yine burada infinitive yapımızı görüyoruz. Beşinci örneğimize bakalım. Greg should go to a gym. Greg bir cümle, e, spor salonuna gitmeli. Ne için? To lose weight, kilo vermek için. Yine görüyoruz to lose burada bir infinitive, amaç neden bildirirken kullandığımız bir ifade.
Altıncı örneğimize bakalım. You should go to a tourism information office. Ee, bir turizm danışma bürosuna gitmelisin. Ne için? If you want to get information about this city. Bu şehir hakkında bilgi edinmek istiyorsan, if yapısı e, eğer anlamına gelen bir yapımız, bağlacımız. If you want to get information, eğer bilgi edinmek istiyorsan e, bir turizm danışma bürosuna gitmelisin. Bu cümlemizin devamı olan cümle. yediye bakalım. You can go to a pet shop. Evcil hayvan dükkanına gidebilirsin. If you want to bu- if you want to buy food for your dog. Köpeğin için yiyecek satın almak istiyorsan bir evcil hayvan dükkanına gidebilirsin diyor. Ve son olarak you should see a dentist if you have a toothache. Ee, dişin ağrıyorsa bir diş hekimine, bir diş hekimine görünmelisin diyebiliriz. Şimdi bu örneklerden sonra yine bunun devamı. Burada onuncu etkinliğimiz var. Sizler de kitabınızdan takip edebilirsiniz. onuncu etkinliğimizde complete the sentences appropriate, appropriate word. Uygun olan fiille cümleyi tamamlayacağız. Bakalım. The mayor is at the... Şimdi burada sorularımızın cevaplarına bakalım. Belediye başkanı, municipal office dediğimiz belediye binası. Yani belediye. Belediye başkanı belediye binasından. The mayor is at the municipal office. She's working now. Şu an o çalışıyor diyoruz. İkinci örneğimize bakalım. You must be quiet at, at a library. Don't disturb people. Kütüphanede sessiz olmalısın. İnsanları rahatsız etme diyor. Department store dediği büyük mağaza, yine grocery bakkal anlamına gelen kelimemizde. Üçüncü örneğimize bakalım. You can find everything you want to buy in this shopping mall. Ee, bu alışveriş merkezinden, bu alışveriş merkezinde ee, satın almak istediğin her şeyi bulabilirsin diyor. You can find everything you want to buy in this shopping mall. Alışveriş merkezi anlamına gelen kelimemiz shopping mall. Dörde bakalım. I am going to I am going to uh, I'm going to the pharmacy to buy medicine for my mother.
Ee, annem için, ila, anneme ilaç satın almak için eczaneye gideceğim diyor. Dolayısıyla ilaç satın almak için nereye gidiyoruz? Pharmacy, eczane. Dentist, diş doktoru, hospital, hastane anlamına gelen kelimelerimizi tekrar etmiş olalım. altıya bakalım. I think, pardon beş. Uh, let's meet at a coffee shop and chat after school. Ee, bir kahve dükkanında buluşalım diyor ve okul sonrası muhabbet edelim, sohbet edelim. Dolayısıyla coffee shop kahve dükkanında buluşmak, florist çiçekçide, game store oyun mağazasında. Dolayısıyla coffee shop uygun kelimemiz oluyor. I think there isn't much fun in our neighborhood. Bence e, semtimizde, bu muhitimizde e, fazla eğlence yeri yok, eğlence yok diyor. E, there is just one amusement park. Sadece bir tane Luna Park var. Dolayısıyla amusement park, hospital, hastane, police station, polis merkezi. E, bu duruma uygun amusement park doğru kelimemiz oluyor. yediye bakalım. You have an exam tomorrow. Yarına sınavım var. You shouldn't waste your time at the movie theater. Zamanını sinemada harcamamalısın. Dolayısıyla library kütüphanede diyemeyiz. Sınav varsa mantıklı oluyor. School okulda diyemeyiz. Yine mantıklı oluyor sınav varsa. Movie theater seçeneği burada doğru olan seçeneğimiz oluyor. Son sorumuza bakalım. There is a small bakery in our neighborhood. It sells great cookies. Semtimizde, mahallemizde küçük bir fırın var ve çok hoş, güzel kurabiyeler sells satıyor diyoruz.